Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı yorumuyla sizlerle beraberiz. Başak Burcu Temmuz ayı kahve falı yorumuyla bu videomuzda sizlerle buluşuyoruz. Kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bundan önceki videolarım yarım kaldı. Ufak bir rahatsızlık geçirdim. Biraz ağır geçirdim. Covid değildi çok şükür ama yine de iyileşmem biraz zor oldu. O yüzden videolarım yarım kaldı. Yarım bırakmak zorunda kaldım. Umarım Temmuz ayındaki videolarım bir sorun, bir aksilik, bir rahatsızlık geçirmezsem tamamlamayı planlıyorum. İnşallah tamamlayarak videolarımı yüklerim ve siz de izlersiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız yükleyeceğim videoları yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. Evet, Başak Burçları burada. Başak Burçlarına başlayalım hemen. Burada gördüğüm kadarıyla Başak Burçları'nın düşündüğü bir mevzu var. Böyle kafalarında alıp verdikleri, bir türlü halledemedikleri, biraz kafa büyümüş olarak gözüktüğü için kafadan düşünce konusunda yoğun bir şekilde düşündüğünüz bir şey olarak yorumluyorum. <coughs> Pardon. Yani bayağı yoğun düşündüğünüz bir mevzu biraz sizi karıştırmış, bir türlü çözüm yolu bulamamış olabilirsiniz. Bu konuda çok yalnız kalmış, size yardım edecek insanları bulamamışlıktan kaynaklı olarak da çözümsüz kalmış olabilirsiniz arkadaşlar. Biraz yalnız kalmışsınız gibi problemle ve bunu düşünmekten de böyle beyniniz 2 tane 3 tane olmuş gibi. Bir yol çıkmış. Belli belirsiz bir yol var. Belki ileriki günlerde düşündüğünüz, gitmek istediğiniz bir yol olabilir. Düşünce olarak şu anda içinizde olabilir. Ama gitme ihtimaliniz yüksek gibi. Çünkü böyle çok, çok ne çok belirsiz ne çok belirli. Bir de bir hayaliniz var arkadaşlar. Yine yol. Kusura bakmayın. <laughs> Uçak modunu almadığım için telefon çaldı. Kapatmak zorunda kaldım. Nerede kalmıştık? Bir hayalinizden bahsediyorduk. Bir yol hayaliniz, bir yere gitme isteğiniz, bir yere gitme düşünceniz var. Hayal şu anda. Yani hani dersiniz ya, imkanım olsa da oraya gitsem ya da maddi açıdan şöyle bir elde etsem, bir miktar para da toplasam da gitsem gibilerinden bir düşünceniz var. İnşallah öyle bir düşünceniz varsa gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Gönülden istediğiniz bir şeyi gerçekleştireceksiniz. Gerçekleştirebilirsiniz yani. Evet, şimdi o yollarınız çıkmış. Başak Burcu Temmuz ayı diyerek yine devam ediyoruz. Temmuz ayının başında bir yere gidiş var. <coughs> Bir kişiyle, sanki biriyle beraber bir yere gidecekmişsiniz gibi. Haberleşerek gidilecekmiş gibi ya da haber gelecekmiş gibi. Bir şey öğrenip de gidebilirsiniz yani. Bir insan kuş olmuş. Böyle, bir dakika, bu çok enteresan çıkmış. Şimdi bir mevzuyla alakalı kavga edeceksiniz. Bir tartışma yaşayacaksınız ama bu tartışma size göz aydınlığı getirecek arkadaşlar. Yani aslında sizin hayrınıza olacak bir tartışma. Eğer bir tartışma mevzusu, aşırıya kaçmayın tabii ki. Tartışmanız gereken bir mevzu, hak aramanız gereken bir mevzu varsa hakkınızı aramaktan geri durmayın. Çünkü tartışarak elde edeceğiniz bir hak olacak. Mücadele ederek, tartışarak demeyelim de mücadele ederek elde edeceğiniz bir hakkınız, bir göz aydınlığınız, olumlu bir gelişmeniz olacak ama bunun için bayağı bir mücadele ediyorsunuz diyeyim. Bir düşmanınız var. Böyle size güzel gözüken, iyi gözüken bir düşman. Dilini çıkarmış, böyle sokmak için uğraşan, hatta bu göz aydınlığınızı elde etmemeniz için, o mücadelenizi kazanmamanız için uğraşan bir düşmanınız var. Yalnız bu düşman hiçbir şey yapamıyor. Çünkü onun üstüne bir kişi binmiş, böyle kartal gibi pençelerini geçirmiş, kartal gibi bir kuş ama kafası insan suratlı arkadaşlar. Bir insan kartal kadar güçlü diyeyim. Mevki sahibi bir insan olabilir bu. Ve bu konuda size yardım edecek olabilir. Düşmanınızı bertaraf edecek, düşmanınızı etkisiz hale getirecek güçte bir insan bu ve etkisiz hale getiriyor zaten. Tam sizi sokacakken dili böyle boşta kalıyor diyeyim. Ve bu da sizin olumlu açıda ilerlemenize yardım edecek. Ve hatta bu kişi <coughs> düşmanınızın önüne geçerken sizin karşınıza da bir fırsatla gelecek. Kuyruğuna da başka bir fırsatı takmış getiriyor ve bu sizin istediğiniz bir şey. Bir muradınız, gönülden istediğiniz bir şey olabilir. Yani ilk başta Temmuz başlarında bayağı bir olumlu gelişmeler yaşayacaksınız kendi hayatınızla alakalı. Sonrasında bir söylenme söz konusu arkadaşlar. Bir konuda tartışma, biriyle bir ağız dalışı yaşayabilirsiniz. Bu konuda biraz dikkat etmeniz gerekecek. Aşırıya kaçmayın. Karşı tarafın da aşırıya gitmesine fırsat vermeyin. Böyle durumlarda olayın daha büyüyeceğini ya da ağız dalışının daha da ileri seviyelere gideceğini düşündüğünüz durumlarda Ayetel Kürsi okuyabilirsiniz. Bolca Ayetel Kürsi okuyup ortalığı sakinleştirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer böyle bir tartışma ortamı, söylenme ortamı ve bitmek bilmeyen bir söylenme söz konusuysa hemen Ayetel Kürsi okumaya başlayın diye tavsiye edebilirim. Herkese, yalnızca Başaklara değil.
Bir yol var. Kısa bir yolunuz var. Temmuz'un ortasında kısa bir yol yapacaksınız. Yine bir haber ama pardon, yoldan önce bir haber gelecek size, göz aydınlığı, sevindirici bir gelişme yaşayacaksınız. Ve bu gelişmenin arkasından da bir yol yapacaksınız. Beklediğiniz bir haber olabilir, bir iş haberi olabilir ama güzel bir haber geliyor. Yine geniş kısa, çok geniş kısa bir yol var. Bu yola 3 kişi gidiyorsunuz. Hatta bir kişi sanki bu yolda zafer kazanmış gibi. Yani gideceğiniz yolda bir konuda, bir olaya, bir şeye sevineceksiniz arkadaşlar. Bu yol işle alakalı olabilir çünkü balık çıkmış. Hemen balık üstünde. Yine iki tane arka arkaya göz aydınlığınız var. Güzel bir göz aydınlığı, iki tane güzel göz aydınlığı ve tertemiz çıkmış. Sıkıntı yok. Seviniyorsunuz. Bakayım harfler var mı burada? Şöyle bakayım. Evet, harfler yok ama 3 sayısı çıkmış. Bunlar 3 vakte kadar gerçekleşebilir. <coughs> Yol ve o zafer kazanma durumu. İşle alakalı yine bir gelişme yaşayacaksınız. Bu göz aydınlıkları işle alakalı olabilir. Birkaç kişi uğraştığınız ya da iki kişi uğraştığınız bir mevzu olabilir. Veyahut da işle alakalı bir teklif, iki kişiden bir teklif de alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel çıkmış ama. Balığı böyle eğri geçirmiş kendinize doğru çekiyorsunuz. Çok güzel çıkmış. Yani işle alakalı çok iyi gelişmeler sizi bekliyor. Bir de bir ortam olacak. Temmuz ayının ortalarında, ortalarına az bir şey geçe. Çok eğlenceli ve keyif alacağınız bir gün geçirebilirsiniz. Ya da bir iki gün geçirebilirsiniz. Çok sevdiğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz arkadaşlar. Öyle güzel bir gelişme, güzel bir ortam geçireceksiniz ve o sizi epeyce bir rahatlatacak. Böyle çok meditasyon yapmış gibi ya da böyle sakinleştirici yutunca insan böyle şey gibi oluyor, kuş gibi. Aynı o şekilde olabilirsiniz. Bir terazi oluşturacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim. Bir konuda adaleti sağlayacaksınız arkadaşlar. Ama bu adaleti gerçekten adil bir şekilde yapacağınız. Çünkü her iki kefeye de eşit davranarak olumlu şekilde yaklaşıyorsunuz ve çok temiz çıktığı için de olumlu olacak diye yorum yapıyorum. Yani sizin yaklaşımınız, araya girmeniz, ortayı bulmanız, arayı bulmanız çok iyi olacak. Adil hareket edip adil karar vereceksiniz. Sizin adaletinize kalacak yani bir olay. Ama siz de adil davranacaksınız.
Ve bu olay da sizin bazı kısmetleri toplamanıza sebep olacak size. Böyle yağmur gibi kısmet yağacak ve size hani kovayı alırsınız yağmur dolsun diye tutarsınız ya, ya da su dolsun diye. Aynı o şekilde bir şey tutuyorsunuz ve içine doluyor arkadaşlar. Yapacağınız adil hareket size bayağı bir kısmet getirecek. Büyük şanslar getirecek. Bir hasta haberi alacaksınız ama hasta öyle ağır hasta değil. Hafif bir hasta. Hızlı gelip geçecek bir rahatsızlık da olabilir bir anda. Öyle bir rahatsızlık atlatabilir biri. Yol var. Temmuz sonuna doğru bir iki tane yolunuz var. Bir yolda böyle konuşmalar var. Yani gidip bayağı bir konuşarak işinizi halledeceksiniz. Çok güzel çıkmış. Temiz yani yol. Konuşma da temiz, yol da temiz. Bakalım. Ay ay ay. Deviriyordum. Sıkıntınız toplanmış. Toplu halde aşağı akıyor. Bir adağınız var arkadaşlar. Bir şey istiyorsunuz. O gerçekleşince şunu yapacağım diyorsunuz. Ya da dediniz. <coughs> Ya da diyeceksiniz, öyle söyleyeyim. Bayrak çıkmış. Devlet kapısında bir iş, bir mevzu, bir durum söz konusu olabilir. Ama olumlu olacak. Kalbinizden biraz sorun yaşayabilirsiniz aşk konusunda yani. Biraz aşkta kalp sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Temmuz başlarında olabilir bu. Güzel bir balık geliyor. İyi bir kısmet var. Çabuk, çok çabuk. Bunlar çabuk olacaklar. Çünkü tabaktaki yakın zaman bölümünde çıkmış. Bunlar yakın zamanda olacak. Kalple alakalı sevindirici olay da yaşayabilirsiniz. Biraz üstü böyle şeyli çıkmış. O yüzden sıkıntı olabilir dedim. Bir karşılaşma acaba olur mu olmaz mı diye bir endişe duyabilirsiniz. Sıkıntı o da olabilir. Yeni bir karşılaşma. Şöyle kalbinizi hızlıca attıracak bir göz göze gelme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Temmuz sonuna doğru epeyce bir hızlı çalışma dönemine girebilirsiniz. Karınca gibisiniz. Karınca gibi olacaksınız. Yoğun bir çalışma ortamı, hızlı hızlı hareket etmeniz gereken bir iş olabilir ya da çabuk halletmeniz gereken bir iş olabilir.
Burada bir de şeyi görüyorum. Sanki bir yerde durmuşsunuz, bir yere gömersiniz ya bir şeyi. Zamanı gelince çıkaracağım dersiniz. Sanki öyle bir şeyin zamanı gelmiş gibi. Üstünü örttüğünüz bir şeyin çıkma vakti gelmiş gibi. Ya da üstü örtülen bir mevzunun ortaya çıkma vakti gelmiş gibi arkadaşlar. Ve ortaya çıkacak ama ortaya çıkması sizin için hayır olacak, öyle söyleyeyim. Kocaman bir kuş var. Kuşunuz geliyor. Sıkıntının üstüne çıkmış. Sıkıntının üstüne gelip sizi rahatlatacak bir haberiniz var arkadaşlar. Güzel bir gelişme. Ve son olarak şunu söyleyebilirim. Siz bir adım atmak istiyorsunuz. Yapmak istediğiniz bir şey var. Bir plan, bir adım, bir girişim olabilir, yeni bir iş olabilir ya da herhangi başka bir şey olabilir. Atmak istediğiniz bir adım, yapmak istediğiniz bir başlangıç var. Bununla alakalı adım atacaksınız. Önünüz temiz, engeliniz yok. Ama şunu söyleyebilirim, buna biraz zaman gerekecek. Yani acele etmeyin arkadaşlar. Zamana yayarak bu işi halletmeye çalışırsanız sorunsuz bir şekilde halledeceksiniz. E harfli biriyle de yapabilir ya da E harfli birinden yardım alabilirsiniz bu konuda. Ama o kişi de yardım edecek size. Sıkıntınız gidiyor. Son olarak demiştim ama bak bak bitmiyor. <laughs> Sıkıntınız gidecek ama bu sıkıntının gitmesi için tabii ki biraz zamana ihtiyacınız var. Ama Temmuz ayından sonra büyük ihtimalle atabilirsiniz bu sıkıntıyı. Çünkü Temmuz ayında sıkıntıyı atabilecek imkanlar elde edeceksiniz. Evet sevgili arkadaşlar, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.